Yalan dünyanın Borası
Nefes al. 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 Ver. Al.
Al, al anne.
Al al al. Ver.
Öner Erkan.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Anneanne açız. Portakal reçelsiz kahvaltılara mahkumuz. Paramız yok anneanne.
Beyoğlu sokaklarında elinde bira şişesiyle karşımızda.
Bir saniye, bir saniye. Çok güzel, evet, evet.
İçkiyi bırakıyor kenara
Biraya hiç gerek yok.
ve başlıyor konuşmaya.
İyi sağ olun, sizden ne haber?
Şimdi dikkat.
Hayat devam ediyor. Hangi dizi?
Evet, Cuma akşamları Mahsun Kırmızıgül'ün Hayat Devam Ediyor adlı dizi filmine
İki karısı var dediler. İki karım var diye dalga geçtiler.
rakip oldukları hatırlatılınca bombayı patlatıyor.
Hayat devam ediyor. Hangi dizi?
Gayet ciddi.
Ha, bilmiyorum ben.
Mahsun duymasın.
<laughs> Ya Allah aşkına boş. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dalıyoruz. Lan! Serbest dalış oluyor. Ne olacak? Ne diyorsun lan sen? Sen kimsin lan? Terbiyesiz. Ha? Ablam lan o benim terbiyesiz. Kart zampara. Kart.